Evet arkadaşlar, hoş geldiniz on ikinci hafta öncesindeki top açılımımıza. Ee, zaten artık her hafta öncesi klasiğimiz oldu.
Bakayım.
Ee, her hafta maça göçmeden önce haftanın ilk maçına top açılımımızı yapıyoruz.
Aynen. Evet.
Bu hafta da gerçekten güzel toplar gelmiş. Şimdi zaten Ali'nin oyun ekranından da bunları göreceğiz.
Bu bunu beğendik. Bunu beğendik. Özellikle benim oradaki Vin Vinicius bayağı gözüme çarptı ve Baba burada.
Evet.
Bak bir kere daha tekrar geldiğini çıkartamadım ve bunda üç üç tane sınırım yok ve arkadaşlar bitmesine daha kırk sekiz gün var.
Oblak.
Ben bu Oblak'ı çıkartacağım buradan. Hani o Oblak gelecek inşallah arkadaşlar.
Ya büyük ihtimal bayağı iyi oluyordur bu arada ratingiyle beraber. Yani doksan dokuz falan oluyordur diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Dünkü e, şu anda biz videoyu altı Mart'ta çekiyoruz ve şu, dünkü Şampiyonlar Ligi maçları inanılmaz güzeldi.
Hı hı.
Ve orada Barcelona'nın kalecisi ve Liverpool'un kalecisi çok iyi performans gösterdi ve o yüzden de benim tahminim haftaya gelecek Şampiyonlar Ligi topunda, yani mor olan Team of the Week'te bence çok iyi iki tane kaleci kartı göreceğiz. Ama tabii Ali de Oblak'ın bir e, geçmiş olduğu için Ali Oblak'ı ekstra olarak da istiyor tabii.
Evet. Ya bir de
Yeşil Team of the Week, yani liglerdeki Team of the Week'lerde de gerçekten güzel bir top olmuş.
Jeremy Doku. Nkunku. Nkunku.
Nkunku, N N, Nkunku.
<laughs> Hı hı.
Yani gerçekten güzel gelmişler. Hani Coman ve Dovbyk de iyi ama özellikle güçlendiricilerin bu kadar iyi gelmesi, hepsinin doksan beş doksan dört gelmesi güzel olmuş.
Hı hı.
Büyük... Okey, hadi bakalım.
Kullanacağım, param var.
Abi, bu nasıl bir şey?
Kullandım.
Para mı? <laughs> Ve kim geliyor? Beyaz yandı. Çok güzel.
Beyaz yanıyor. Yeşile dönsen bak flashlar falan yanıyor.
Hocam hiçbir güçlendiriciliği vermezsen çok seviniriz.
Hadi.
Şu kaleciyi de verme.
Hadi yeşile dön burada.
Doku mu? Doku mu?
Oo, yeşile döndü.
Doku geldi ya.
Jeremy Doku! <laughs> En iyisini çıkarttık arkadaşlar.
Lan topun en iyisi geldi ya. Oğlum bu şu an sana döndü ha Team of the Week şeyi şansı.
<laughs> O zaman
Adam en iyi çıkardı ya.
evet. Ya şu an aslında bir daha açmayabilirim bu. <laughs> Hani evet.
Aa bir tane daha mı var? Ya sen manyaksın ya.
Var.
Şu yeşilden açmayıp bundan açıyorsun ya.
Hocam.
Aa beyaz çıktı.
Oğlum yeşilden zaten is, is, istediğim geldi zaten ye- yeşilden.
Verme.
O yüzden vermeden.
Yes be! <laughs> Zubimendi çöpü geliyor.
Yok bu kadar korkma be. Bu kadar korkma be.
Bu, bu haftayı o Neuer'le oynayacaksın oğlum. Ha, oynamayacaksan gidip o yeşilden de açabilirdin. Brice Samba vardı içinde ama.
Yok ha, onun çok geleceğini düşünmediğim için açmadım.
Peki.
Ee,
Evet arkadaşlar, şu anda da benim oyun ekranımı görüyorsunuz. Benim de altı yüz MyClub param var. Aynı Ali gibi benim de toplamda altı tane top açma hakkım olacak. Ben bu e, English ve Spanish'i açmayacağım. E, şimdi buradan ben sadece yeşil açacağım arkadaşlar, üç tane. Çünkü dediğim gibi şunlarda benim ihtiyacım olan herhangi bir oyuncu yok. E, buradan da istediğim açıkçası e, Jeremy Doku ve Isco. Nkunku'yu çok da açıkçası e, gerek duymuyorum. Ama çok mutlu etmedi. Benim şu Team of the Week şansım artık bir kırılabilir mi? Aha. Konfeti yanıyor, balon uçuyor, yeşil yanıyor artık. Yap bir şey.
hadi.
Ver Doku'yu, Doku!
Ya.
İşte bu be! Jeremy Doku! Isco'ydu. Yani Doku'yu değil de Isco'yu verebilirdin. Isco'yu ver gideyim. Ya ne olur yeşile dön ya.
Al sana Isco dedi.
Ne olur yeşile dön ya.
Al sana Isco dedi.
Yeşile dön. Değil, Isco değil. Nkunku! Oha, peş peşe iki güçlendiricili.
Hadi. Al şansımı istedin, al, al sana şans. Adam bomba mı?
Balon üflüyor. Aa niye ağzında şey var? Bazooka United.
Balon mu?
<laughs>
Ya Top lan o, top top. Ya hayır hayır.
Balon.
Topu top da değil.
<laughs> Evet, Christopher Nkunku da geliyor. Bu arada M O da oynuyormuş Christopher Nkunku. G Ö de oynuyormuş. Oha, her şey oynuyor.
Oğlum.
Oo, bu çok iyi oldu. Ben buna bakmamıştım. Nkunku'yu istemiyorum dedim de. Bir dakika, çok manyak bir adam olabilir bu. Nkunku diyorum. Uf!
Oh.
G Ö'de yüz oynuyor be. Sonunda şu orta saha ihtiyacımı tamamladım ya. Bunları bir aldım. Videoda zaten basarız. Video başlangıcında da görürsünüz. Hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball Kapışma Ligimizin on ikinci haftasındayız. Ee, burada bir hata düzeltmek istiyorum. Bir önceki haftaya da on ikinci hafta diye girmişim ama, e, o on birinci haftaydı.
Evet.
Bir ufak karışıklık olmuş, kusura bakmayın. Şu anda burada puan durumunu, gol krallığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda ligde üç puan öndeyim. Ee, biliyorsunuz on birinci haftanın iki maçında kazanmıştım ve, e, Ali'den tekrardan liderlik koltuğunu almıştım. Bakalım bu hafta nasıl sonuçlanacak? E, bu videonun öncesi de gördüğünüz zaten takıma güçlü takviyeler de oldu.
<clears throat>
Şöyle on birleri göstereyim. E, ben orta sahaya hemen yeni çıkardım. Nkunku'yu koydum. E, McAllister orta sahada. Bu arada bir değişiklik yapmıştım ama değişiklik geçerli olmamış nedense. E, Nunez yerine Vinicius'la başlayacağım. Ee, Ali'nin kadrosu da şu anda bu şekilde. Sola hemen Jeremy Doku'yu koydu. Onun dışında başka bir değişikliği yok. Haydi bakalım maç ya.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar Süher biraz hasta, o yüzden ben bağırıyorum.
Evet.
Allianz Arena'dayız arkadaşlar.
Kendi evimizdeyiz arkadaşlar. Ufak bir hastalığım var. Maç içinde ufaktan öksürürsem, çok bağıramazsam maruz görün. Ve maça başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, e, bu haftayı çekmeden... Niye koşmayı bıraktı? Neyse, senin o çöpünü atamazlar.
Sus. Arkadaşlar bu arada gol müziğinde değişti, şu an duyabiliyorsunuz. Bunun da nasibi Ferran'aymış. Hadi bakalım. Ferran Torres.
Ah.
Koşmayı bırakan Armut hangisiydi?
Galiba Upamecano. Ha bu arada on birde bir değişiklik daha verdi benim, onu da belirteyim. Ee, Araujo yerine Malik Thiaw oynatıyorum. O da yeni gelmişti. Onun da performanstan memnunum. <clears throat> Bir de Araujo'nun silinmemesi için de daha mantıklı bir hamle olduğu için öyle yapıyorum. Maça erken bir golle geride başlıyoruz. Kötü oldu benim adıma.
Evet.
E, bu arada şunu söylüyordum tam. Bu haftanın videolarını çekmeye başlamadan önce ikimiz de e, kimin silineceğine dair tahminler verdik. Şu anda bunları söylemiyoruz ama bu haftanın son maçında bittikten sonra o tahminler eğer tutmuş olursa göstereceğiz. Ama tutmazsa unutun, böyle bir şey yok. Burayı da keseceğim yani. <laughs> Evet, neyse, şimdi biraz çok konuştum.
<laughs>
Artık şu maça bir odaklanabilir miyiz? Ver abi şu topu. Bak.
Jeremy Doku.
Nico gibi değil ya. Çöp.
Yok daha iyi daha iyi. <laughs> Ya tamam ya.
<laughs>
Nico gerçekten çok kötü arkadaşlar.
Yani Nico çok ka- top kaybediyor. Hani o kadar böyle şey ki.
Ki güç, güçlendiricisi de pas falan ha. Ona rağmen yani. O olmasa acaba ne kadar kaybedecek?
Aman. Ne yapıyorsunuz?
Ey!
Endrick Kante vurdurmadı.
<gasps>
Nkunku.
Kante ya.
Messi.
Kante bir bana çıkmadın ya.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya bugün? Vur şu topa.
Kante, Kante bir bana çıkmadın.
Oğlum benim takıma ne oluyor ya?
<laughs>
Videolara gelince bir şey oluyor benim. Sizin Allah.
Aa, Ferran Torres! Ferran Torres!
Senin o sesiniz.
Arkadaşlar Ferran'la ikinci golümüzü buluyoruz. Daha dakika on beş. yirmide Ferran hat-trick yapar mı?
<clears throat>
Bilmiyorum. Ama şimdi çok da erken konuşmayalım.
Pardon geçtim.
Yok, sıkıntı yok kardeşim.
Kante yok. Siz beyinsiz misiniz?
<laughs>
La benim videolarda bir şey oluyor oğlum takımıma.
Gerçekten.
Messi, Nkunku yeni katıldığın takıma göster bakalım gerçek yüzünü. Onlar <laughs>
<laughs> Göster. O Nkunku.
Nkunku. Şık hareketler. Ama Vinicius onu alamadı. Pedri uuu yapma yapma yapma.
yüz iki Vinicius. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Sarı ver, sarı ver. Heh. Kante'de atılsaydı çıkardım zaten.
Hayır bu arada ne alaka?
Hükmen mağlubiyet.
Ya, tamam. iki bingo sayarım bak ama öyle.
Anasının şeyi. Ne alaka?
E, çıkma.
Yo.
Çıkma.
Ben maça çıkmayı tercih etmiyorum.
Olabilir.
Kante dokun abim ben. Vinicius. Hemen ver abim.
Gerçi Kante çıktı zaten defansına attın yüzde seksen ölüyor senin.
<clears throat>
Çünkü Kante çok güçlü.
Kante. Messi. Vinicius. Lan ne oluyor?
Upamecano. Şöyle gördüm. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Ha, fa, hayır.
Aa, hemen atar mısın? Hemen oyundan at.
Kırmızı mı? Kırmızı mı? Hayır hayır.
Hemen oyundan at. Hemen oyundan at.
Sarı ver. Sarı ver. Sarı ver.
Ya at sana be.
Ha. Yanlışlıkla kaydım çünkü. Mesela senin Kante'ni niye atmıyor o zaman? Eşek.
Yok kırmızılık bir şey yoktu, ben canım istedi diye. Ederson. Olmayanlar utanıyor.
Ya silenler utansın iki, iki kez üst üste.
Kante.
Köpek.
<laughs> Bugünden o yeri siliyormuşum.
Ya no, Neuer'i silme. Yedeği var ya.
Hato.
Silme ya. Hani.
McAllister. McAllister. Gitti. McAllister kaldırmak istedi korner. Abi hadi biraz benim takım canlanması lazım ya.
Van Dijk. Cızıtı yok değil mi?
Yok. Messi ortaladı. Yok Kereş kafayı vurdu.
Neuer kurtarışı yaptı.
Of. Delireceğim şimdi ha. Messi bırak abim. Ya.
Ha bu arada arkadaşlar bende Kimmich de var e, ekstradan. Lisandro'yu yedeğe aldım. Onu söylemeyi unuttum.
Ha evet.
Onu söylemeyi unuttuk.
Messi. Hato bravo. Şimdi McAllister. McAllister gitti. Vinicius'u gördü. Vinicius topukla bıraktı. Gyökeres. Seviniyordum tam.
Lan Neuer! Neuer! Dedi benle bu kadar dalga geçtiniz dedi. Ama eşek yani çok gol yedim benim zamanı zamanla benden. O yüzden bir tık eşeklik. Aa, Jeremy Doku ne yaptın?
Kante yetişti. Şimdi indirebilecek miyiz? İndiremedik. Endrick ne yapıyorsun abim?
Endrick ne yapıyor? <laughs> Endrick rövaşata da çekiyor. Orta sahada.
Şimdi solu bomboş gördük. Alexis. Şimdi Messi. Haydi Messi, durma Messi, yürü Messi, bastır Messi. Git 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 git. Çek topu ver. Jorlato. Hato sen de ver. Sen de ver. Çek. Vur. Gol. N'Golo Kante mi?
Oo.
Nkunku mu?
Nkunku, Nkunku. Ayak dışı vurdu galiba.
Nkunku. İlk maç ilk gol.
A- ayak dışı mı vurdu?
Christopher Nkunku. Aynen galiba ayak dışımsı pis burun bir şey vurdu.
Ayak dışı mı vurdu? Bir bakalım bakalım.
Burada Messi Hato'ya, Hato McAllister'a ve Nkunku böyle çok ilginç bir vuruş.
Bayağı ayak dışı vurmuş.
Pis burunlu ayak dışı karışımı ve doksana çok güzel bir gol atıyor. İlk maçında ilk golüyle buluşuyor. Upamecano ve ilk yarı bitiyor.
İlk yarı bitiyor.
Üretemiyoruz şu anda ama dakika altmış itibariyle buna bir çözüm bulacağım. Haydi bakalım ikinci yarı. <gasps> Hayır!
Lan oğlum ne oluyor? Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. İnternetim gitti.
Benimki. Ya sıçayım böyle işe ya.
Evet arkadaşlar, videomuzda ne yazık ki ufak bir aksaklık oldu. Hemen açıklıyorum. Ne yazık ki Ali'nin internetiyle ilgili bir sıkıntı oldu ve maçtan koptuk. Ee, ancak bu zamana kadar oynadığımız için yaklaşık altmış dakika e, tekrardan bu maçı çöpe atmak istemedik. Hani çünkü sonuçta burada ortaya koyulan bir emek var. Ali'nin attığı iki gol var.
Aynen.
Hani şimdi yeni bir maça gideriz. Ben beş atarım. Bu sefer haksızlık olur Ali'ye diye. E, gol dakikaları vesaire tutmasa da senaryonun aynısını gerçekleştirdik. Şu an yine Ali iki bir önde. Bir de ayrıca da e, benim son gördüğünüz pozisyonda Kante'nin biliyorsunuz sarısı vardı. Ve ikinci sarıyı yedi orada. Çünkü hakem pas vermesine rağmen avantajı oynatmadı. Çünkü Kante ikinci sarıyı verecekti.
Evet.
O, o yüzden de, ondan dolayı da kırmızı kartı da gördürdüm Kante'ye. Şu anda on kişiyim. Kante'm yine yok. Aynı bir önceki gördüğünüz görüntülerdeki gibi. Ali iki bir önde. Maça aynı şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani maçta hiçbir farklılık yok. Sadece aynı senaryoyu yine Ali'nin internetinden dolayı canlandırmak zorunda kaldık.
Aynen öyle. Vur hocam. Zaten oradan gol girmez zaten. Oradan free kick de alsam.
Tabii canım.
O yüzden direkt öyle.
Gyökeres. Messi. Oh.
Şöyle. Şöyle.
Ha!
Endrick vurursan.
Oh.
Ay, çok bağırdım.
Çok vurdu.
Ay, ay, ay.
Bugün bir takım toparlanmıyor benim ya. Ne olduysa. Abi.
Oo. Endrick. Bu adamın şu dans çok iyi ya. <laughs> Arkadaşlar.
Mükemmel bir goldü.
Arkadaşlar. Endrick'in golüyle öne geçiyoruz. Tekrardan üç bir.
Evet arkadaşlar, gereken değişikliklerimizi yaptık. Haydi bakalım. Moskova,
Theo Hernandez.
Mbappe, Ribery. Allah'ım yine geliyor.
Yo.
Oh, hayır. Ya nasıl geçti o top ya?
Gyökeres. Gyökeres. Foden'la şaklaşıyorlar. Şak yani şey geçme.
Ya.
Niye geçiyorsun?
Özür dilerim. Durdur bakayım şimdi.
Durmuyor kanka. Ha, durdu.
Ha, ben yapamıyorum, şaka gibi. Tamam çık geri ya.
Hmm.
Ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Darwin Nunez O O S'de kaldı benim. Dembele forvette kaldı falan. Yani gerçi dört birden sonra da.
Onun için yani değişiklik yapmadığında ekstra gol atmıyorum. Çünkü çok hak, haksızlık olacak. Öyle.
İyi ki atmıyor kanka. Gyökeres'e direkten döndü. Şimdi Gyökeres.
Ama kanka ama kanka orada o, orada daha şey yapmadım.
Gyökeres verdi. Vurdu. Ve evet arkadaşlar, maçımız bitiyor. Ali dört bir kazandı.
Gerçekten aşırı tatsız bir maçtı.
Haydi bakalım son durağa.
Gerçekten.
Evet arkadaşlar, şu anda benim oyun ekranımı görüyorsunuz. Ne yazık ki maçı kaybettim ve şu anda son duraktayız. Ee, Kante'mi koruyorum. Bu arada şu anda e, ben de şunu bir değiştireyim bu arada ya. Nunez kaldı ama Vinicius burada oynadı zaten maça başına, biliyorsunuz. Evet, şu anda da Ali ona göre birini söyleyecek. Dediğim gibi Kante'mi koruyorum.
Bence karıştırdın. Ee, ben sağ stoper demek istiyorum.
Ya işte bu ya. <laughs> Tüm tadım yerime geldi ve blok.
Ne, ne oldu? Ay, kim gitti? Ya şaka mısın ya?
<laughs> Ya şu on yıllık samimiyetin bir ekmeğini yedim ya.
<laughs> Şimdi mi?
Biliyorum.
Üzülmedim. Şimdi gerçekten üzülmedim bu ara.
Biliyorum. Her bu arada asla ayarlı bir şey yok. Ama ben bu zamana kadar hep sağ stoper, sağ stoper, sağ stoper deyip kalecilerini sildim. Onun da bu maç intikam için sağ stoper diyeceğini tahmin ettim ve oraya Kante'yi koydum.
Aa.
Ali de sağ stoper dedi ve Kante'den dolayı blok yedi. Yani maç kötüydü evet ama e, şu anda son durakta bunu yaşadığım için gerçekten sevinçliyim. E, oyuncu oyuncum yine silinmiyor. Yine bir son durağı çok hasarsız atlatıyorum.
Evet.
Bu zamana kadar hasar aldığım hiçbir son durak olmadı neredeyse.
Evet.
Bakalım ikinci maçta göreceğiz. Yani ikinci maçta umarım kaybetmem ve son durakta Ali'nin ekranını görürsünüz diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşecek kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.